Merhaba karavan dostları. Şu anda İzmir Bornova'da bulunan Gez Çadır'a geldim. Kendimde Brit, N K Karavan'ın Brit modeli var. Buna tente yaptırmak için daha önce görüşmüştük. Montaj için randevu almıştık, yoğunlar. İzmir'de olduğum için montajını kendim buraya yaptırmaya geldim. Kendileriyle tanışmıştık. Berat Ustam, Şehmuz Ustam. Gerçekten e, arkadaşlar şunu öncelikle belirteyim. Kendilerine söz vereceğim. İşçiliklerini bizzat yaptıklarında kendim gördüm. Özellikle teleskopik ayakları bazı karavancılar buraya yapıyor. Biz sağlam olsun diye şaseye yakın yere ve somunlu civatalarla, üst tarafı civata açılan yerlerde, vida kullanılan yerlerde silikonla işlem yaptılar. Kendilerinin geliştirdikleri bir ürün. Bunu ben tercih ettim. Normal sarmalı tipin yerine mafsallı kasetli tip tercih ettim. Berat Ustam şimdi bu konuda işin ustası kendisi. Bunun özellikleri nedir? Niçin bunu tercih yaptılar ya da böyle bir şeye ihtiyaç duydular? Kendilerine sormak istiyorum.
Abi hoş geldin abi. Biz üç yıl önce Menemen'de bir karavana katıldık, şey, festivale katıldık.
Şöyle şeyin içine alalım biraz güneşe doğru.
Evet. Festivale katıldık. Orada motor karavancılarda sıkıntı vardı. Ee, kaset tent aynı şekilde böyle. Kollarda bu şekilde bir kolları vardı. Bunlar boyacı, yani normal piyasada olan saplar.
Arkadaşlar şu an Berat Ustam'ın gösterdiği piyasada her şeyin e, satışı yapılıyor.
Sap.
İnternet üzerinden de yapılıyor.
Yani evet.
Bunun
Bu böyle, bu böyle geliyordu abi örnekleri. Bunu takıyorsun buraya. Bunu ayarlaman için ya şunu buradan çıkarman lazım ya da şuradan sökmen lazım.
evet.
Orada bir şikayet vardı. Öyle dinledik orada biz onları. Ondan sonra bu eğilme yapıyormuş.
Ayrıca bunun da kalitesi arkadaşlar, ben e, elime aldığım zaman gerçekten belli oluyor.
Yani düşük.
O gez tente, e, gez çadırın kullandığı teleskopik ayaklarla farkını bizzat görüyorum.
Ondan sonra bir, böyle bir şikayet daha vardı. Yan duvar istiyor, yan duvar. Çünkü güneş döndüğü zaman şurada güneş var. Bura yan duvarı, bu profil sayesinde yan duvar işlemini görüyor. Ondan sonra bizim bu kolları istediğin şekilde ayara getirebiliyorsun. Hiçbir şekilde sökmeden böyle sıkıştırıyorsun. Ön tarafta fitil kanalımız var. Yani bizim altta normal offroadçulara verdiğimiz yaşam alanı. Bu şekilde kanal var. Burada aynı şekilde bir kanal daha var. Ana gövdede, alüminyum içinde şurada.
Evet.
Bizim normal dört duvar şekline getirdiğimiz alt zemin, üst zemin bağımsız bir şekilde o fitil yerleri de mevcut.
Ondan sonra bu şekilde işte sağlı sollu tek duvar aldığınız zaman ister sağ tarafa, ister sol tarafa, istersen ön tarafa. Bir tek duvar üç şekilde uyumlu.
A- Arkadaşlar Berat Ustam'ın bahsettiği duvar dediği ayrı bir bu şekilde tente.
Bunu çıkarayım şu an yani.
Bunun bunu olmadığını düşünün.
Bunu farz et şu an yok.
Bu teleskopik ayakla getir ustam, getir.
Evet.
Şu teleskopik ayakla bakın, çok basit yolla bunu takabiliriz. Bunu takalım. Teleskopik ayakla ilave bir yan tente siparişi vererek bunun üzerine cırtlarla, bu geliştirilen teleskopik ayak üzerine cırtlarla ister buraya ister diğer tarafa ya da burada hazır kanalı var.
Evet. Çıkalım buraya.
Fitil kanalı var. Buraya yan duvarı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ya da ben bunu sök tak uğraşmak istemiyorum diyorsanız üç ayrı duvar alıp bunu sabit yaşam alanını, karavandaki yaşam alanını artırabilirsiniz.
Yani.
İlave söyleyeceğiniz Berat Bey.
Valla bizim sadece birkaç tane şikayet geldi. Fiyat çok yüksek piyasa karşı. E bizim kullandığımız malzeme kaliteli. Çünkü biz kumaşımız bile normal offroadçuya verdiğimiz kumaşın aynısı. Yüzde yüz su geçirmez.
Hı hı.
E ondan sonra saplarımız eloksallı. Kendi işlem mekanizma ayarlı. O mevcut. Ondan sonra bu fitil yerleri mevcut. Ön tarafta alüminyum farklı. Çünkü bizim burada işlem yapmışız. İçinde delin dediğimiz malzeme var. İçinde e, somun var. Özel somunu var. Bu herhangi bir atma yapmıyor buradan.
Evet.
Yani çok şikayet vardı. Biz bunu bu şekilde ürünü geliştirdik. Amacımız ne? Sattığımız zaman ürün geri gelmesin. Düzgün bir şekilde kullansınlar.
Arkadaşlar ben e, başta da söylediğim gibi buraya öneriyle geldim.
Bak şu an burada bile gerdirme yok. Bak şu an karavan sallıyorum. Görüyor musun? Bak karavan sallıyorum şu an.
Evet, gördüğünüz gibi e, tentede sallantı yok.
Ya bu modelde yok yani.
Karavanı etkiliyor. Yani o derece
Bak şu an karavanı sallıyorum şu an.
e, şu şekilde görebilirsiniz.
Bak şu an farklı açıdan baksanız bak şu an sallıyor.
Arkadaşlar şu an internette az önce teleskopik ayak gösterdik. Bunu ben tekrar almak istiyorum.
Tabii.
Sizlerin adına ben bunu aldığımda fırça sapı olur bilirsiniz. O tarzda bir malzemeden yapılmış. Çok basit bir malzemeye benziyor.
Ya bir de işlem işimizi görmüyor.
Ee,
Bu sabit olduğu için biz burada ayak yaptırdık buna özel. Çünkü bak bunu şu an aşağı indirebilirim.
evet.
Bak şu an yağmur yağdığı zaman aşağı iniyor.
Evet.
Hiçbir şekilde bunu sökmüyorsun. Zaten bunu bu, bu tip kullanan kişiler biliyor. Çok sıkıntı var. Ha yine bizden temin edip etme şansları var. Yani kasetli tentesi olup da ön tarafta fikri olmayan, ondan sonra bu saplarda şikayeti olan, yan duvar isteyen kişiler sadece burada bir yan şey, iki tane sap alıyorlar.
Evet.
Sağlı sollu. Üst tarafa mekanizma aynı tane, sıkıntı yok. Onu gönderiyoruz. Ondan sonra bu ön tarafa fikri olan yeri gönderiyoruz. Ha isterlerse bunu da ekstradan bunu gönderiyoruz. Ayarlı. Şöyle. İstediğin şekilde getirebiliyorsun.
Te- teşekkür ediyorum. Berat Usta'ma emekleri için gerçekten e, İşçiliklerini beğendim.
Şey diyorum. Hayırlısı olsun abi.
Kendilerini ben de yeni tanıdım. Sipariş verirken tanıdım. Esnaflıkları güzel. Olanı gerçekleriyle anlatıyorlar. Tercihler size kalmış. Ben de zaten bu işin ticareti boyutunda bir insan değilim. Gerçekten karavan severler, benim gibi yeni karavan alanların heyecanını anlıyorum. Paraları gerekli yerlere
Yani boşa gitmesin.
gerekli yerlere gidebilir. Duasını alabilir ama boşa gitmesin.
E yani.
Hoşça kalın.